Ulan biz otele ne ara nasıl geldik kardeşim? Tipa kalktın mı?
Günaydın Behzat.
Nasıl günaydın? Senin burada ne işin var Ebru?
Nasıl benim burada ne işim var? Burası benim evim.
Nasıl senin evin?
Evet Behzat, burası benim evim.
E o zaman benim burada ne işim var?
Günaydın Behzat'cığım. Tipiyi de uyandır da gecikmeyelim.
Ya biri bana neler oluyor anlatacak mı?
Hangi birini anlatayım? Birer kahve için de cenazeye gecikmeyelim.
Cenaze mi? Ulan kimleri vurduk ki biz?
Ne oldu Behzat? Kimleri vurmuşuz? Merhabalar hanımlar. Belli ki bizi savunmaya geldiniz ama bizim savunulacak bir tarafımız yok. Biz cezaevine girmeye razıyız, değil mi Behzat?
Tipi abi hele bir dur şimdi. Bir tuhaflık var bu işte. Cenazeye gideceğiz falan diyorlar.
Niye, ne oldu? Haşmet'i mi vurduk?
Belli ki siz hiçbir şey hatırlamıyorsunuz.
Vallahi ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Sen hatırlıyor musun Tipi abi?
Vallahi ben gördüğüm rüyayı hatırlıyorum. Onda da gönülüme sarılmış huzur içinde uyuyordum.
O bendim tipi.
Siz en iyisi önce bir kendinize gelin de. Yolda size neler olduğunu anlatırız.
Neyse iyi bari sen korunmuş.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.